Bekirli Seyirler ile gezelim, görelim.
Merhaba sevgili dostlar, sevgili YouTube izleyicilere. Bekirli Seyirler'de yine birlikteyiz. Bugün durağımız Hollanda'da. Şu anda Hollanda'da Rotterdam şehrinde bulunuyoruz. Rotterdam şehri Hollanda'nın güneyinde, Kuzey Denizi'nin kıyısında bulunan bir şehir. Amsterdam Hollanda'nın en büyük ikinci şehri. Rotterdam kentinde, kentin ortasında, merkezde Maas Nehri'nin kenarındayız. Maas Nehri Rotterdam şehrini ortadan ikiye ayırıyor. Bir taraf eski taraf, bir taraf yeni taraf. Maas Nehri'ni e, şehrin iki tarafını birbirinden ayırıyor ama bu köprü şehrin iki yakasını birleştiriyor tekrar. Bu köprü Erasmus Köprüsü. Erasmus ünlü bir Hollandalı filozof. Burada çok seviliyor ve bu köprüye ismi verilmiş. Bu köprünün bir özelliği var. Köprünün tek tarafında ayakları bulunuyor, diğer tarafında ayakları yok. Bu nedenle de bu köprüyü bir kuğuya benzetiyorlar gördüğünüz gibi. Evet, Rotterdam'a geldikten sonra ben nerede park yeri bulabilirim diye hiç dert etmeyin. Rotterdam'da park yeri mevcut. Biz navigasyonumuza direkt Erasmus Köprüsü'nü yazmıştık. Erasmus Köprüsü'nü direkt takip ettiğimiz anda P harflerini görüyorsunuz zaten. Park yerlerini size gösteriyor. Mavi P harflerini takip ettiğiniz zaman park yerlerini bulabilirsiniz. Biz Maastoren'da park yeri bulduk. Burası şu anda Maastoren'dayız. Yani Maas Kulesi. on bir katlı bir park yeri burası. Kapalı park yeri. Aracınız güvende olur burada. Direkt navigasyonunuza Maastoren'da yazabilirsiniz eğer park yeri arıyorsanız. Hemen Maas Nehri'nin kenarında hem de Erasmus Köprüsü'nün yakınında. Hepsini bir arada görebilirsiniz. Bir tavsiye.
Rotterdam, Amsterdam'dan sonra Hollanda'nın en büyük ikinci şehridir. İsmini Rotte Irmağı'ndan almaktadır. Yaklaşık altı yüz bin kişilik nüfusun yarısına yakını yabancı kökenlilerden oluşmakla beraber yüzde sekizlik bir kısmı Türk kökenlilere aittir.
Evet, şimdi Maas Nehri'nin üzerinden Erasmus Köprüsü'nden şehrin diğer tarafına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi köprünün üstünde yürüyüş alanı yayalar için, bisiklet yolu, araç trafiği için yol ve ortada da tramvay yolu bulunmakta. Hepsi bir arada. Buradan her türlü geçebilirsiniz.
Erasmus Köprüsü bin dokuz yüz doksan altı yılında tamamlanmış olup sekiz yüz metre uzunluğunda ve yaklaşık yüz kırk metre yüksekliğinde bulunmaktadır.
Rotterdam şehrinin Hollanda'nın diğer şehirlerine göre daha farklı bir yapısı var. Rotterdam şehri biraz daha modern bir yapıya sahip gördüğünüz gibi. Yüksek gökdelenler, modern binalar, şehrin yapısı çok değişik. Tabii bunun da bir sebebi var. Rotterdam İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman bombardımanına maruz kalmış bir şehir. Neredeyse şehrin yüzde yetmiş, yüzde seksenlik kısmı harabe olmuş ve şehir bin dokuz yüz ellilerden sonra tekrar yapılanmaya gitmiş. O yüzden bu modernliğin sebebi. Evet sevgili dostlar, şu anda Rotterdam'ın simgelerinden bir tanesi olan Euromast Gözetleme Kulesi'nin önünde bulunmaktayız. Burası gerçekten Rotterdam şehrinin simgesi olmuş. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılmış ve yaklaşık yüz on metre uzunluğunda olan bu kule o yıllarda Rotterdam şehrinin en yüksek kulesiymiş, en yüksek yapısıymış. Tabii günümüzde daha yüksek yapılar da var. Biraz gölgede kalmış şimdi. Hava güzel olduğu zaman, açık olduğu zaman bu kuleden otuz kilometre ileriye kadar gözüktüğünü söylüyorlar. Gözetlemek için birebir.
Coğrafi konum olarak İngiltere, Fransa, Belçika ve Almanya'nın aralarında bulunmasından dolayı Rotterdam limanının önemi daha büyüktür. Bilindiği gibi Avrupa'nın en büyük limanıdır Rotterdam limanı. Daha önce de belirttiğim gibi ünlü Hollandalı filozof Erasmus'un memleketi olduğundan dolayı Rotterdam, burada birçok yapıya Erasmus ismi verilmiştir. Erasmus Hastanesi, Erasmus Üniversitesi, Erasmus Köprüsü bunlardan birkaç tanesidir. Toplumların şehirlerde de köy hayatı oluşturmasını savunan ünlü Hollandalı mimar Piet Blom tarafından tasarlanan küp evlerin her birisi bir ağacı simgelemekle beraber hepsi birlikte ormanı simgelemektedir.
Daha önce söylediğim gibi Rotterdam şehri İkinci Dünya Savaşı'nda yerle bir olmuş ve şehir tekrar yapılanmaya başlamış. Şehrin tekrar yapılanması çok modern bir yapılanma getirmiş. Değişik yapılar görebiliyoruz şehirde. Hemen arkamızda gene Rotterdam şehri ile bütünleşmiş, Rotterdam şehrinin simgesi haline gelmiş kübik evler bulunmakta gördüğünüz gibi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda otuz sekiz adet bitişik kübik ev yapılmış burada. Bu evlerin özelliği üç katlı olması bunlar. Bunların oturma odası birinci katlarında üçgen şekilde, ikinci katta yatak odaları ve banyo ve üçüncü kat var. Üçüncü katta da tamamen camdan bir çatı olduğu gözüküyor görüldüğü gibi. Çok değişik bir yapı, ilginç.
Gördüğünüz gibi yine değişik bir yapıyla karşı karşıyayız burada. Burasının ismi Markthal. Markthal. Burası kapalı bir pazar alanı. Gayet büyük bir pazar alanı. Ama gördüğünüz her pencere bir eve ait içeride. Dışarıda evler var. Oval şekilde yapılmış. Evlerin pencereleri içeriye pazar alanına bakıyor. Oldukça ilginç bir yapı. Şehrin ilginç yapılarından bahsetmiştik. Hemen arkamızda yine şehrin ilginç yapılarından bir tanesi Potloodhuis diyorlar buraya. Potlood Hollandaca kurşun kalem demek. Bir kurşun kalemden esinlenerek yapılmış bu bina. on üç katlı, yaklaşık altmış metre uzunluğunda bin dokuz yüz seksenli yıllarda yapılmış. Değişik bir yapı.
Nüfus olarak Amsterdam'dan daha düşük olmasına rağmen yüz ölçümü açısından Amsterdam'dan daha büyük bir yüz ölçümüne sahiptir Rotterdam.
Evet sevgili dostlar, gezmeye devam ediyoruz ve ilginç yapıları görmeye devam ediyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz yapı Avrupa'nın ilk gökdeleni, en yüksek binası. Avrupa'nın en yüksek ilk binası olarak yapılmış burası. Tabi zamanla daha yüksek binalar yapıldıkça o özelliğini kaybetmiş ama günümüzde de otel olarak kullanılmakta hala. Witte Huis. Sevgili dostlar, Rotterdam limanıyla da ünlü bir şehir. Gördüğünüz gibi şu anda Rotterdam'ın eski limanındayız. Oude Haven diyorlar Hollandaca. Burası eskiden liman olarak kullanılmaktaymış. Hala kullanılıyor gerçi ama eski liman olarak biliniyor burası. Şu anda Avrupa'nın en büyük limanına sahip Rotterdam. Yeni liman. Ama burası değil. Bu, burası kapasitesini doldurmuş ve yeni liman yapılmış daha sonra. Gördüğünüz gibi hala eski gemiler, yatlar burada bulunmakta. Dostlar, gördüğünüz gibi Rotterdam gezimiz böyleydi. Rotterdam gerçekten Hollanda'nın büyük ikinci şehri Amsterdam'dan sonra. Hollanda ekonomisine katkısı çok büyük. Bir, Amsterdam Schiphol Havaalanı, iki, Rotterdam Limanı. Bu ikisinin Hollanda ekonomisine katkısı çok büyük. Ekstra olarak gösterdiklerimden Limanı da gezebilirsiniz fakat bayağı zamanınızı alır limanı gezmek. Rotterdam'da bugün gezdik, dolaştık. Sizlere bazı yerler göstermeye çalıştık. Videomuzu burada noktalıyoruz. Videomu noktalamadan önce sizlerden ricam, lütfen aşağıda bulunan abone ol butonuna basarsanız, abone olursanız ücretsiz abone oluyorsunuz biliyorsunuz. Beni mutlu edersiniz. Videolarımı beğenirseniz, videolarıma yorumlarını yaparsanız yorumlarınıza cevap veriyorum her türlü. Görmek istediğiniz yerler hakkında yorumlar yapabilirsiniz. Lütfen Bekirli Seyirleri izlemeye devam edin. Her seferinde sizi başka seyirlere, başka yerlere, başka keşfedilecek yerlere götürmeye çalışacağım. Bekirli Seyirler devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.